Dünyaya ve ahirete tahallük eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz.
İstanbul Ümraniye'de polis memuru Şeyda Yılmaz'ı şehit eden Yunus Emre Geçti'nin ifadesine ulaşıldı. yirmiden fazla suç kaydı bulunan Geçti, olay anında kimseden silah almadığını iddia edip karakoldan kaçmadığını öne sürdü. Geçti'nin sabıka kaydının ayrıntıları da ortaya çıktı. Geçti ifadesinde herkesi öfkeden deliye döndüren bir istekte de bulundu. İstanbul Ümraniye'de hırsızlık suçundan yakalanan ve karakoldan firar eden Yunus Emre Geçti isimli şüpheli gözaltına alınmak istenirken çıkan arbedede, açtığı ateşle genç polis memuru Şeyda Yılmaz'ı şehit etti. Olayın ardından gözaltına alınan zanlı, kadın polisler arasında çöp poşeti geçirilerek hayvan izleme aracıyla adliyeye gönderildi. İfadesinde olay anını anlatan Geçti, mahallede otururken, hırsızlık konusuyla ilgili teşhis yaptırmak için polislerin kendisini Dudullu Karakolu'na götürdüğünü söyledi. Karakoldan annesine yardım etmek için çıktığını öne süren katil zanlısı, yol üzerinde hasımlarına denk geldiğini ve bir grubun kendisine saldırıp parasını ve telefonunu çaldığını iddia etti. O esnada oraya sivil araba gelmiş. Ben bu şahıslardan dayak yerken yerde silah gördüm, diye konuşan Geçti, sol kolundan yaralandığını ve annesinin vuruldum çığlığından sonra varilin arkasındaki polisleri görmeyerek iki el ateş ettiğini öne sürdü. Silahı orada bıraktım, evime doğru yürüdüm. Sonra beni bekçiler gördü. Onlara teslim oldum, diye konuşan Geçti, ben karşımda kadın olduğunun da farkına varmadım. Ben kimseden silah almadım, yerde gördüm, suçlamayı kabul etmiyorum, diyerek kendini savundu. Geçti'nin çok konuşulan sabıka kaydının detayları da ortaya çıktı. Hiç cezaevine girmediği belirlenen Geçti'nin karıştığı suçlar ve bunların cezasız kalması ise şaşkınlık yarattı. Geçti, olaydan birkaç gün önce bir kişinin aracını zorla alıp kullandığı ve kendisini alıkoydu. Aynı gün başka bir kişinin de motosikletini çaldığı ortaya çıktı. Temmuz ayında annesi Pınar Geçti'yi dövdüğü, aynı gün kendisiyle kavga eden kız kardeşinin komşularına sığındığı, şüphelinin bunun üzerine komşularının evine giderek tehditlerde bulunduğu, Haziran'da çocukluk arkadaşını bıçakladığı öğrenildi. Nisan ayında bir kişinin motosikletini çaldığı, Mart'ta Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bir doktora, annesinin bacağının ağrıdığını ve öncelik verilmesini isteyerek tehdit ve hakaretlerde bulunduğu bilgisine ulaşıldı. On ayrı uyuşturucu suçundan kaydı bulunan şüpheli Yunus Emre Geçti'nin üst aramalarında çok miktarda narkotik madde ele geçirildiği öğrenildi. Ümraniye'de üç yıl önce polis ekipleri tarafından durdurulan Geçti'den, şarjörüne kuru sıkı fişeği basılı olan tabanca ele geçirildiği, ayrıca şüphelinin üzerinden çok miktarda kuru sıkı fişek elde edildiği ortaya çıktı.
Şüphelinin aynı dönemde bir kişiyi, benimle ilişkiye girmek zorundasın, diyerek tehdit ettiği ve saldırdığı, telefonunu alıp kırarak saldırı ve gasp suçlarını işlediği, bir yıl sonra Ataşehir'de dövdüğü bir kişinin parasını gasp ettiği öğrenildi. Geçti'nin yine iki yıl önce amcasını yaraladığı, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldıktan sonra eve gelince ailesini tehdit ettiği de kabarık suç dosyası içerisinde yer aldı. Azılı suçlunun yaptıkları bunlarla da kalmadı. Geçtiğimiz yıl Beşiktaş'ta bir kişiyi arayarak tehdit ve hakaretlerde bulunduğu, bu olaydan iki ay sonra, nitelikli dolandırıcılık suçunu işlediği, bankadan arıyorum diyerek dolandırdığı bir kişi adına yüz yirmi bin lira kredi çektiği öğrenildi. Yunus Emre Geçti'nin annesi Pınar Geçti'nin bile geçen yıl emniyete giderek oğlunun kendisine tehdit ve hakarette bulunduğu, tedbir kararı istediği, davacı ve şikayetçi olduğunu beyan ettiği ortaya çıktı. Ancak tüm bunlara rağmen hiç cezaevine girmeyen ve her seferinde serbest bırakılan Geçti, polis Şeyda Yılmaz'ı şehit ettikten sonra da ifadesi sırasında tutuksuz yargılanmak istedi. Zanlının bu isteği herkesi öfkelendirirken, Geçti mahkeme tarafından tutuklandı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.